Bir sır arıyorum mezarlıklarda, ölülerle bunun için gezerim. Güneşten ve nurdan başlasam bile karanlıklarda bitiyor düşüncelerim. Cansızla canlının irtibatını bulamadı bilgimdeki kör ışık. İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Muhteşem, muhteşem. Gerçekten harika bir enstantane, harika bir transari. Fatih, bunu kaçırdın evladım çünkü İstanbul'da sabah daha olmadı. Ben bunu ilerleyen zamanlarda tekrar izletip İstanbul'da bir yönetmene izletmek istiyorum. Sevgili Fatih'e. Evet, çok teşekkür ediyorum Ercan Kont.